Tekrardan merhabalar. Belirtili isim tamlamasının sonlarına doğru geldik. Şimdi diğer bir maddemiz var arkadaşlar. Bu maddeye çok önem veriyorum. 3 yıldız koydum. Maddemiz şu bizim. Belirtili isim tamlaması bir adın sıfatı olabilir. Bir adın sıfatı olabilir. Sana bunu sorabilir. Dikkat, bunu bulması kolay değildir. Ama sana mantığını şimdi göstereceğim ve çok kolay olduğunu göreceksin. Bak, önce isme nasıl sorusunu soruyorum. Nasıl? Hani sıfat bulurken isme soruyorduk ya. İşte o ismi bulacaksın. Tamam mı? İsme nasıl sorusunu sor. Sonra aldığın cevap sıfat olacak. Çünkü ön ad var ya sıfatı bulurken. Sıfatı buldun. Tamam mı? Sonra o sıfatı bulduğun sözcüğü ne sorusunu sor. Eğer ki ne sorusuna cevap veriyorsa bitmiştir bu iş. Anlaştık mı? Bu kadar. Gel şimdi bir bakalım nasıl oluyormuş. Göz nuru örgüler diyor bak. Bir adın sıfatı. Şimdi örgü isim. İsim. Doğru mu? Şimdi soruyorum. Nasıl örgüler? Nasıl örgüler? Sordum. Göz nuru örgüler. Aa, burası hocam normalde sıfat. Değil mi? Ha, sıfat. Şimdi kırmızı kalemimi alıyorum. Ve soruyorum buraya. Ne nuru? Göz nuru. Aa hocam burası aynı zamanda belirtisiz isim tamlamasıdır. Anlaştık mı? Bak. Ne yaptım önce? Önce isme nasıl sorusunu sordum. Nasıl örgüler? Göz nuru örgüler dedim. Ha hocam sıfatmış, tamam. Bulduk, eyvallah. Sonra geldim. Sıfatı buldum bak. Sıfatı bulduğumuz sürece ne sorusunu soracaktım. Ne nuru? Göz nuru. Ha bak. Ne nuru? Göz nuru. Aa şuraya da göz. Cevabını yazdım. Peki bak dikkat et. Tamlanan eki bu kısım. Tamlanan eki de aynı zamanda tamlanan eki ve benim ne oldu? Bir adın sıfatı oldu artık bak. Ad buydu, sıfatı da bu oldu. Ama isim tamlaması oldu. Bitti. Gel diğerine bakalım. Kar beyazı elleriyle dikkat çekiyordu. Şimdi hocam geldim. Mavi kalemimi aldım. Bak. Kar beyazı elleriyle. Ha hocam elleri var zaten de. Kar beyazı